Bunu saklayacağım, tamam mı? Bulana Danone vereceğim. Tamam mı? Hadi çık dışarı, çık saklayayım. Çık abinin yanına git. Gel.
Ben oturacağım.
Çık kapıya, çık kapıya, koş koş vereceğim. Anlamadın sen de mi? Gel bakalım. Gel şimdi anlatacağım ben sana. Git abinin yanına koş. Koş koş koş. Şimdi ben bunu saklayacağım. Çocuklar bulacak. Nereye koyayım? Şuraya koyayım. Bakalım bulabilecekler mi? Hadi gelin bakalım. Nerede? Top nerede? Defne Zeynep. Koş koş ara sen de. Koş ara. Koş ara anneciğim. Nerede? Aa, yok mu? Defne Zeynep top nerede? Bulama. Yok mu top?
Gel.
Hani? Buldu. <laughs> Çak. Aferin sana. Alkış. Şimdi bir kere daha saklayacağım.
Sen mi satıyor?
Evet, çok saklayacağım.
Kardeşim kaç.
Bak o saklıyor. Hadi çık dışarı Defne abiyle. Ver bana. Ver bana. Aferin. Koş dışarı abiyle kaç. Kaç koş koş koş.
Ben de düğmeyi açıp basınca açılıyor kapı.
Tamam. Bekle şimdi ben bunu saklayayım tekrardan arkadaşlar. Buraya koyacağım, bulamasın. Koydum. Ay duydu galiba. Gelin bakalım. Yavaş. Koş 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 koş. Arayın bakalım nerede? Defne Zeynep bulamadın mı yine? Bu sefer bakalım kim bulacak? Abi buldu. Aferin size.
Sen bana mı vereceksin?
Evet, sana da vereceğim şimdi.
Bir tane daha mı?
Evet. Defne Zeynep. O ne?
Ben satacağım şimdi. Anne bile bile.
Ben mi saklayayım? Defne Zeynep sen mi saklıyorsun? Kardeşin saklıyor şimdi. Ver ben saklayayım. Ver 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 bana ver. <laughs> Şeref top kaçtı.
Bomba.
Kurtar. Dolabı da kapat anneciğim, kafanızı vurmayın. Ver bana, ver top bana ver annem bana. Çabuk almadan ver ver ver.
Anne bak.
Şimdi dur dur dur. Saklayayım mı ben bunu yine?
Evet.
Nereye saklayayım? Düşüneyim bir.
Buraya. Anneciğim. Burada.
Oraya değil, hayır. Tekrar aynı yer olmaz.
Buraya. Bunun için.
Ben bulacağım. Hadi çıkın. Hadi çık.
Sen mi olacaksın?
Evet, hadi gel. Defne Zeynep.
Ama bu sefer ben bu.
Git abinin yanına. Koş abin.
Ben olabilirim.
Tamam.
Anne bak.
Heh, kapat, aferin kızım. Bay bay.
Defne kendi kapattı bu sefer bunu. Nereye saklasam bakalım ilk kim görürse. Şeref gel. Defne Zeynep gel.
Gel.
Ya hemen gördüler. <laughs> O zaman size şimdi ikişer tane Danino veriyorum.
Gol.
Oo, nereye attın öyle? Hadi gel gidelim.
Gidelim.